Değerli veliler, ben Gaziosmanpaşa Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nden diyetisyen Ebru Özyurt. Bugün sizler ile Down sendromlu bireylerde sağlıklı beslenme nasıl olmalıdır bunun hakkında konuşacağız. Down sendromlu çocuklarda beslenme problemleri bebeklikten başlayıp ömür boyunca devam edebilen bir sorundur. Down sendromlu çocuklarda beslenme bozuklukları çocuğun beslenmeye karşı psikolojik uyumsuzluğu dışında dil, ağız ve diş problemleri de gözlemlenmektedir. Down sendromlu çocukların dişlerinde şekil bozuklukları, bazı dişlerin hiç olmaması gibi anomaliler de rastlanabilir. Ancak en sık gözlenen problem diş eti problemleridir. Bu dişle ilgili problemler de beslenme sorunlarına, özellikle yemek seçme, beğenmeme gibi olumsuz sorunlara neden olmaktadır. Ayrıca Down sendromu bireylerde dil, ağız ve diş yapısından kaynaklanan çiğneme ve yutma güçlükleri de görülmektedir. Çocukluk çağında düzenli aralıklarla bir diş hekimi tarafından görülmeleri, diş fırçalama alışkanlıklarını çok küçük yaşlarda edinmeleri, ağız hijyenlerine özen gösterilmesi, düzenli flor almaları ve dengeli beslenmeleri bu sorunları azaltacaktır. Down sendromlu çocukların beslenme durumları incelendiğinde yapılan çalışmalarda günlük karbonhidrat, protein, yağ ve dolayısıyla enerji tüketimleri fazla bulunmuştur. Hipotiroidi ve kas güçsüzlüğü nedeniyle yaşıtlarına oranla yüzde on on beş daha az kalori gereksinimine sahip olduklarından şişmanlığa daha eğilimli olurlar. Bunun için beslenmeleri kontrol altına alınmalı ve hareket etmelerine teşvik edici aktiviteler yapılmalıdır. Down sendromlu çocuklarda tiroid bezlerinin yeterli hormon salgılamaması beyin gelişimi ve bilişsel performanslarını olumsuz etkiler. Bu nedenle keten ve tere tohumu gibi tiroid hormonu uyarıcı besinler tiroid bezini güçlendirir. En iyi e, mineral olan çinko ve selenyum içeren karaciğer, balık, hindi ve tavuk eti, yumurta, mantar, sarımsak ve tahıllar bolca tüketilmelidir. Öğrenme güçlüğü yaşayan Down sendromlu çocuklarda omega üç yağ asidi tüketimi arttırıldığında I Q düzeylerinde ilerleme olduğu yapılan araştırmalarla da kanıtlanmıştır. Omega üç en çok balık etinde, koyu yapraklı yeşil sebzelerde ve cevizde bulunur. Down sendromlu çocuklarda kas zayıflığına ve hareketsizliğe bağlı olarak kabızlık sıkça rastlanan bir problemdir. Kabızlık görülmesinin altında genellikle üç ana faktör yer alır. Bunlar yetersiz posa alımı, yetersiz sıvı alımı ve fiziksel aktivitenin az olmasıdır. Bu sorunun yaşanmasını engellemek için beslenmede lif alımı arttırılmalı, yeterli sıvı tüketimine ve fiziksel aktiviteye dikkat edilmelidir. Kaslarının güçlenmesi ve protein yapımının uyarılması için et, peynir, yumurta gibi besinlerin günlük tüketimi de arttırılmalıdır. Diyabet risk, gelişme riski de yüksektir.
Hazır besin, aşırı yağlı ve şekerli yiyecek tüketimini azaltarak bu risk önlenebilir. Buğday, arpa, çavdar, yulaf içeren gıdalar ve süte karşı çocuklarda alerjik durum gözlenebilir. Böyle durumlarda e, tüketildikten sonra bulantı, kızarıklık gibi semptomlar ortaya çıkıyorsa bu besinlerin tüketimi kısıtlanmalıdır. Ayrıca Down sendromlu çocuklarda ilerleyen yaşlarda nörotransmitter düzeylerinde değişime bağlı olarak olumsuz ruh hali, depresif davranışlar ve Alzheimer gibi risk faktörleri ortaya çıkabilir. Folik asit, B on iki, magnezyum ve demir takviyeleri bu tür semptomların gelişme riskini azaltır. Yine en güçlü antioksidanlardan biri olan E vitamini bilişsel işlevin arttırılması ve Alzheimer'dan korunmada etkilidir. E vitamininden zengin besinlere bakacak olursak fındık, ceviz, badem gibi yağlı tohumlularda, muz, kivi, avokado gibi meyvelerde, kümes hayvanlarında, hamsi, somon, uskumru, sallar ve e, ton balığı gibi balık türlerinde ve kırmızı ette bolca bulunur. Konuyla ilgili sormak istediğiniz ya da merak ettiğiniz soruları videonun alt kısmına yorum olarak yapabilirsiniz. Gaziosmanpaşa Belediyesi'ne ait Engelsiz Yaşam Merkezimizde siz değerli veliler ve çocuklarımız için ücretsiz diyetisyen hizmetimiz bulunmaktadır. Bu hizmetten faydalanmak için dört yüz elli üç elli bir seksen numaralı telefondan ulaşıp randevu ve bilgi alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.